Bugün konumuz Suriye. Suriye bugün ateş çemberi. Biraz geriye sararak ele almak gerekiyor konuyu. Ben 2011 yılında Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nun düzenlemiş olduğu Arap Baharı toplantılarına katılmıştım. Şimdi orada şöyle bir mesele çıkmıştı ortaya. Yani Orta Doğu'daki esas kilitlenen nokta Suriye'dir. Suriye'nin patlaması her şeye yol açacaktır. Çünkü en çok etnik ve mezhebi yapılar Suriye'de. Şimdi o gün Suriye'ye iç savaş başladı Esad'a karşı. Daha doğrusu Esad'a döndü başlayan çatışmalar zamanla. Şimdi herkes müdahil oldu tabii bunun içerisine. Evet, Rusya yönetimden dolayı İran milis örgütlerini göndererek, Suudi Arabistan Selefi gruplarının arkasında durarak Katar, işte Türkiye ÖSO'yu kurdu, işte ABD geldi Kürtleri hamisi oldu. Dolayısıyla orta coğrafya çok karışmıştı orada. 13 yıllık bir savaştan sonra Esad çekip gidince yönetim bir anda El Şara'nın başkanlığında bir yönetim oluştu. Ancak bu yönetim henüz daha böyle sosyal, dengeli, nüfusa göre, azınlığa göre hukuk devleti, laik sosyal hukuk devleti olamadı. Bir geçiş süreci yaşıyor. Bu geçiş sürecinde herkesin korkusu şuydu. Bu ülkede etnik yapılar, mezhebi yapılar, herkes birbirine düşman, savaştan dolayı kalmış olan bir kin, nefret falan ve herkesin kendine göre de bir hesabı var. Herkesin de arkasında bulunduğu bir güç var. Bunların birbirine girmesiydi. Nitekim böyle bir olay gerçekleşti geçenlerde. Lazkiye ile Tartus arasında bir köyde güvenlik güçleri geliyor. 20 yaşında bir Nusayri Alevisi bir çocuğu almaya çalışıyor. Köyün ihtiyar heyeti, muhtarları, ileri gelenleri falan vermek istemiyorlar. Niye alacaksınız bu çocuğu diyorlar. Esad zamanında o yönetimi, çocuk da henüz bu. Bir şeyi yok. Dolayısıyla tabii gerilim çıkıyor. Yok diyorlar, biz onu sorgulayacağız. O zaman tamam diyorlar. O zaman sorguda biz de tanık olarak bulunalım yani. Hayır diyorlar. Bunun üzerine vermek istemiyorlar. Orada bir çatışmayla başlayan bir mesele. Orada çatışma başlayınca derken cihatçı gruplar bir sürü yerden mobilize oluyorlar oraya doğru. Ve cihat da ilan ediyorlar. Derken muazzam bir çatışma. Çoluk çocuk demeden yani bir sürü haber geliyor. Kimi 400, kimi 800 katliam var diyor. Ancak ABD, Avrupa'da ve Türkiye'de yankılandığı kadarıyla bir kısım videoları ben de izledim. Bayağı bir çoluk çocuk da katledilmiş bir durum var. Şimdi ne oldu meselesi bizim için önemli. Ne oldu? Şimdi bir ülke düşünün. Bu ülke eğer mezhepler, etnisiteler üzerinden bir ülke oluşturmaya çalışırsanız sonuç budur. Efendim bu Sunni, bu Şia, bu Alevi, bu Kürt, bu Türk, bu Laz, bu vesaire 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 üzerinden giderseniz ve güç dengelerini de buna göre ayarlamaya çalışırsınız ve bunları beslerseniz sorun orada. Bu yapıları tek bir kültür etrafında birleştirmek yerine bu yapıları beslerseniz orada gerçek bir devlet, sosyal hukuk devleti kurmak imkansız hale gelir. Böyledir bu iş. Şimdi bu çatışma ne işe yarıyor diye baktığımızda çok işe yarıyor. Bir, El-Şara dengeli bir yönetim oluşturamadı anlamına geliyor bu. Ondan dolayı İsrail'in ve ABD'nin inisiyatifini arttırıyor buradaki.
İki, doğrudan ya da dolaylı olarak İran'ın biz oradaki Nusayrilere yardım edeceğiz diyerek yeniden oralara milis örgütü göndermesine yol açabilir. Üç, bunun Türkiye'ye yansıması ise daha vahim. Neden daha vahim? Çünkü iki tane mesele direkt etkiliyor. Birinci mesele ne? Bir İslamcı gazeteci oradaki Nusayrilere köpek dedi. İşte bunlar Esad döneminde yaptıklarından dolayı geberiyorlar bugün vari bir şey kullandı. Bunun üzerine Alevi yapılar karşı cevaplar verdi. Derken siyasiler işin içine girdi. Derken CHP bir miting düzenledi bu işle ilgili olarak. Yani bir Alevi-Sunni gerginliği Türkiye'de beslenmeye başladı. Zaten siyasi olarak bir ayrılışmışlık var. İkincisi, Türkiye, Bahçeli ve Erdoğan bir paket atmıştı ortaya. İşte PKK silahı bıraksın. Abdullah Öcalan'ın çağrısı da olmuştu arkasından. Silahı bıraksın. Bu sadece PKK'yı mı ilgilendiriyor yoksa YPG, PYD falan onlar da mı bırakacak meselesinde? Suriye'de olan bu çatışmalar artık PYD'nin, YPG'nin silah bırakmasını ne yaptı? Kaldırdı ortadan, çöpe attı yani bu öneriyi. Mümkün değil orada. Bu çatışma ortamında herhangi bir grubun silah bırakması, yani bir merkezi devlet oluşmamış, adalet dağıtmamış, laik sosyal hukuk devleti oluşmamış. Dolayısıyla bu proje de güme gitti. Üçüncüsü, İran bulaşırsa işin içerisine, bu İran'a karşı da bir operasyonu tetikleyecek. Dolayısıyla Türkiye bir yandan böyle bir projeden vazgeçerken diğer yandan ABD, İsrail, İran arasında çıkacak savaşta taraf olmak zorunda kalacak. Suriye'de ne varsa bu birebir Türkiye'de de var arkadaşlar. Bakın, Suriye'de Kürtler var mı? Var. Türkiye'de Kürtler var mı? Var. Suriye'de cihatçılar var mı? Selefi örgütler var. Türkiye'de de az bir şey olsa bir takım yapıların içinde gizli olmak koşuluyla burada da var. Suriye'de Sunniler var mı? Var. Türkiye'de Sunniler var mı? Var. Suriye'de Aleviler var mı? Var. Türkiye'de Aleviler var mı? Var. Suriye'de seküler rejimden yana laik yapılar var mı? Var. Türkiye'de seküler, laik yapılar var mı? Var. Yani taraf tutma başladığında ve bu çatışma içeride de filizden gerildiğinde Türkiye'nin de olası bir tehlikeye doğru gitmesi söz konusu olabilir. Bu bir bombadır. Dolayısıyla hiç kimse bilmem kimlere çok iyi olmuş diyecek durumda değil artık hiç kimse. Dolayısıyla herkes konuşmalarına, önerilerine, sosyal medyada yazdıklarına dikkat etmek zorunda. Türkiye aynı Suriye gibi bir ateş çemberine girebilir 3-5 yıl içerisinde.